Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. yüz tane ekstra fazladan kabak e, alabileceğimiz bir yol var arkadaşlar. O da şu. Sağ üst köşede News bölümü var. Yani haberler bölümü var. Burada bastığımız zaman bize güncellemeleri gösteriyor. Burada standart yine daha fazla bilgi seçeneğine tıkladığımızda bizi Westland Hub sayfasına yönlendiriyor. Burada Westland Hub sayfasına geldiğimizde sol üstte üç tane çizgi var. Bu üç tane çizgiye bastığımızda burada seçenekler çıkıyor. Ee, Cadılar Bayramı etkinliği bölümüne girdiğimizde Mutlu Avlanmalar Ortak diye bize bir e, bildirim var arkadaşlar. Burada yüz tane günlük girerek talep etmeniz gereken yüz tane balkabağı var arkadaşlar ekstra ödül olarak. Mesela günlük ikinciyi de talep ettik. Her gün girip buradan beşer beşer alarak toplam yüz tane bal kabağını elde edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Aldığımız bal kabakları da zaten direkt e, posta kutusuna geliyor arkadaşlar. Onları da oradan tekrardan temin edebilirsiniz. Ekstra yüz bal kabağını kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi daha iyisi sizin olsun arkadaşlar.